Günaydın.
Hocam,
Yeah.
Fenerbahçe maçı
Kadıköy'de Manchester United'ın iki tane çalışan teknik direktörü karşılaşacak Türkiye'deki ilk maç.
Two coaches, ex-coaches of Manchester United.
Ve siz de iki tanıyorsunuz birbirinizi.
And then you know each other with Jose.
Ne söylemek istersiniz?
What do you want to say about it?
Well, it's not Ole against uh, Jose. It's uh, Fener against uh, Beşiktaş. So uh, the players will have to uh, decide the game. It's it's not about uh, us. But I have a lot of lot of respect for Jose, of course, what he has uh, accomplished and uh, won as a manager, because he has he has there's not many that has as much experience like him now anymore as a as as a head coach or manager. So um, uh, looking forward to see him again.
Bu maç derbi maçı Ule'ye karşı Jose olmayacak. Bu maç Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın maçı olacak. Fenerbahçe karşı Beşiktaş olacak. Oyuncular karar verecekler bugünkü maçın skoruna. Ee, ve Jose Mourinho'ya çok büyük bir saygım var. Ee, kendisi gerçekten çok başarılı, yaptıklarına çok büyük saygım var. Teknik direktör olarak onun kadar fazla başarıya sahip olan çok fazla bir e, teknik direktör yok. Kendisi çok başarılı, e, kariyeri çok iyi ve böyle bir maç için, derbi için sabırsızlanıyorum.
Fenerbahçe derbisi öncesinde e, takımdaki son durum nedir eksiklerde özellikle?
Before Fenerbahçe derby, what are the last situation of the team?
Felix Uduokhai, Ernest Muçi,
Oh,
And Felix, Emirhan, they won't, they will be in the list, game list.
e, Emirhan Topçu kadroda olabilecekler mi? Sakat isimlerde son durum nedir?
About the injuries, I want to ask.
okay. Uh, today Gabi is not training. Uh, Emirhan is not training. So uh, Felix, it's his first time on the grass with us today. So uh, I don't think he will be ready. I hope maybe, maybe Gabi and Emirhan will be ready, but I'm not sure. Um, uh, but these are things that, as a coach, you just have to uh, deal with. That's another possibility for someone else.
Bugün Gabi idmana çıkmayacak, antrenman yapmayacak. Emirhan da e, idmana çıkmayacak bugün. Felix ilk defa idmanlara çıkıyor zaten. E, kendisinin hazır olacağını düşünmüyorum. Umarım e, Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu e, hazır olur ama ikisinden de tam olarak emin değilim. Süreç gösterecek. Ama teknik direktör olarak bu tür, bu tarz durumlarla, bu tür durumlar, durumlarla başa çıkmamız gerekiyor. Bazı oyuncular olmaması da diğer oyunculara da oynama imkanı her zaman getiriyor zaten.
Ligin ilk yarısında oynanan karşılaşma öncesi Beşiktaş zor bir dönem geçiriyordu ama Fenerbahçe maçını kazanmıştı.
First game, before the first game in the league against Fener, Beşiktaş had a very difficult time, but we won with a victory against
Yeah.
Beşiktaş yine inişli çıkışlı bir grafik
Fenerbahçe. We have still Up and downs in our performance in the last times.
içinde. Fenerbahçe'nin mutlaka kazanma ihtiyacı var. Bu şartlarda şansını nasıl görüyor, Beşiktaş için bir çıkış maçı olarak görüyor mu?
Fenerbahçe, they have to win. In this situation, what do you think for chance? You think a game for us to go more up?
<laughs> Well, every game is a chance for Beşiktaş. I, I always think every game with these players, we have a chance to win. Uh, but of course, that's the same for, uh, for uh, every team that play in this league. They can beat anyone. So we will prepare. Uh, I wish I was a player, uh, not a coach, because I have experienced these players, uh, these games before, and these are the best days. So I am sure that we will see the best of our players uh, in this game, and let's see if that is enough for uh, good results.
Bu maç
Yeah, sorry. <laughs>
Her maç aslında <clears throat> bir fırsattır. Her maç yukarı çıkmak için bir fırsattır. Ve her maçı kazanma şansı var her takımın. Her takım herkes yenebiliyor. Ve bizim takımımız açısından da bunu söyleyebilirim. Biz herkesi yenebilecek güçteyiz. İyi hazırlanıyoruz. Bazen diyorum ki keşke futbolcu olsam. Çünkü bu tür büyük maçlarda futbolcu olmak çok güzel. Hoca yerine oyuncu olsam çok daha iyi olur. Çünkü bu tarz maçlara dair çok fazla tecrübem var. Ve bu tarz derbi maçları çok güzel günler olur. Futbolun en iyi günleri olur. <clears throat> Umarım elimizden gelen en iyisini yaparız. Umarım en iyi şekilde oynayıp galibiyeti alacak bir e, futbol oynayıp yeterli seviyede futbol oynarız.
Türkiye'deki üçüncü derbisi olacak.
Geçişlere karşı
Ee, ne- daha önceki iki derbide kazanmıştı. Ee, bu, bu kez deplasmanda olacak ama e, şu an takım durumu nasıl ve ne düşünüyor bu konuyla ilgili?
We lost, we won two derbies against Trabzon and Galatasaray at home. So now we're gonna play away. So what do you want to say about them? How is the situation of the team now?
Well, we are preparing and we are um, fighting for the third position. Uh, we have five games. We have five games left. Uh, this is one of them. Uh, we uh, the atmosphere is good in the dressing room. They, they are fighting for this, uh, uh, for their lives as footballers. And this game is, is a big one. And uh, I think, as I said before, uh, coming to these games, uh, I am sure that everyone will perform at their uh, close to the best levels.
Çok iyi hazırlanıyoruz. Hedefimiz olan üçüncülük için biliyorsunuz ki beş maç kaldı. Bu beş maçtan biri de Fenerbahçe maçı. Ee, atmosferimiz çok iyi. Oyuncu grubu gerçekten iyi bir atmosferde ve kendileri savaşacaklar, bunu biliyorum. Ee, tabiri caizse futbolcu hayatları için savaşıyorlar bu maçlarda. Ee, büyük maç dediğim gibi ve söylediğim gibi önceden bu tür maçların her zaman havası en iyi, en iyi olur, çok iyi atmosferi olur ve umarım ve biliyorum ki her oyuncumuz yüzde yüzüne en yakın, yüzde yüzüne yakışacak şekilde savaşacak.
Galatasaray derbisine bir sürpriz yapıp aslında dört altı
Fenerbahçe
Against Galatasaray, you made a surprise and you played four six zero without number nine.
sıfırlık bir sistemle çıktı. E, santraforsuz. Bugün biz e, hafta sonu yine bir sürpriz bekleyebilir miyiz kendisinden?
So can we expect another surprise for the weekend against Fenerbahçe?
As I said, we are preparing for the last five games, but every game uh, might be uh, a different one. It might be a surprise. Maybe we'll play with one defender or two defenders. Who knows? Uh, uh, we will see when we come to the end of the week who is uh, available for selection. As I said, we have we have a, a few defenders injured.
Dediğim gibi hazırlanıyoruz bu maça ve kalan son beş maçımıza. Her maç farklıdır, her maçın hikayesi farklıdır ee, ve her maçta farklı sistem uygulanabilir. Yani belki birkaç, bir tane iki tane defans oyuncusu da maça çıkarım, belli mi olur? Hafta sonuna bakacağız. Bu kararımızı biz hafta sonu vereceğiz. Çünkü dediğim gibi, bahsettiğim gibi bazı oyuncularımız sakat. O durumlar var. Kim fitse, kim iyiyse e, o oyunculara bakarak kim hazırsa onlara göre bir e, takım kuracağız.
Fenerbahçe geçişlere karşı, hızlı geçişlere karşı sıkıntı yaşayan bir takım.
Fenerbahçe's problems against tra- transitions, quick transitions.
Ee, Beşiktaş'ın da forvetsiz dizilimde çok iyi geçiş yapabildiğini gördük.
And we can see that Beşiktaş can make very good fast transitions.
Özellikle Galatasaray maçı gibi örnekleri var. Bu maçta da böyle bir dizilim aslında Doğan abi de sormuştu ama e, düşünüyor musunuz?
So, and we saw against Galat. Do you think, he asked actually, what do you think kind of a game plan making quick transitions against Fenerbahçe?
Well, uh, Fenerbahçe is probably the team in the league that has scored most goals on transitions. So they are also very good at uh, transitions. So um, I hope that we can defend well enough so we can get transitions, but also uh, to, to be able to do that, we have to uh, uh, stop them, stop the crosses, because they have super forwards, they have super players on the wing uh, to put crosses. So we have a, a big job to do, both defending and attacking, but we will see a team that will run. We will run uh, until we don't have any more energy, that's for sure.
Fenerbahçe de aslında e, geçiş oyunundan çok fazla, belki de en fazla gol atan takım ligde. O konuda iyiler. Biz iyi savunma yapmak zorundayız ki iyi geçiş hücumları yapabilelim. Ve bunun için Fenerbahçe'yi de e, durdurmamız gerekiyor. Çok iyi orta açan oyuncuları var. Ortalarını kesmemiz gerekiyor. Ve bu ortaları kestiğimiz zaman bizim için avantajlı olacak. Ama en önemlisi, bir şeyden eminim, çok fazla koşacağız. Koşan bir takım göreceksiniz. Enerjisi bitene kadar herkesin sonuna kadar mücadele edeceğini, koşacağını biliyorum ben maçta.
Peki, teşekkür ederiz.
Prime,
Sağ olun.
Thank you.
Sağ olun.
Okay.
Prime Manchester döneminden hangi futbolcunun e, bu maçta oynamasını isterdiniz?
Which player from prime Manchester United era, which player you want to play in this derby?
Roy Keane.